Abi sağ liberal hiç görmedim, nasıl oluyor? E benim işte amına koyayım. Kalmadı ki sağ liberal. Dünyayı kalkındıran sağ liberallerdi. Daha hala sağ liberal politikaları eşitliğe, solculuğa çekip anasını siktiler. Trump. <laughs> Doğrudur. Doğrudur. Olabilir. Olabilir. Büyük bir gerizekalı ama politikaları sağ liberaldi. Bu açık. Ali Babacan mı? Ali Babacan olmaz ya. İktidar olsun bir ay içinde şey tartışmaları olur ya. Çocuklara L G B T queer dersleri verilsin mi? Trans çocuklar vardır falan. Deva sol liberalin Allah'ıdır arkadaşlar. Ne sağ liberaldir ne siyasal İslamcıdır. Deva Allah'ına kadar sol liberaldir. Siyasal İslamcı olan Davutoğlu'nun partisi. A K P. Deva bayağı sol liberal. Saadet de öyle tabii. Saadet öyle siyasal İslamcı ki hatta hani Tayyip'i de beğenmiyor. Yeterince siyasal İslamcı değil. <laughs>